bin dokuz yüz doksan iki yılında e, Yedikule Gazhanesi'nde e, akademi çevresinden sanatçıların etkinlik yapacağını duymuştum. İlk önce işte Yedikule Gazhanesi'ne gittim. İşte yaklaşık on beş gün süren bir etkinlik oldu. elliyi aşkın yine akademi üniversite çevresinden sanatçılar burada serbestçe e, eserlerini sundular. Orayı fotoğrafladıktan sonra e, aradan işte epey bir yıl geçti. E, Kadıköy Hasanpaşa'da yine gazhane binasının döküntü halinde duruyormuş. O gazhanenin canlandırılması için ve korunması için, ileride kültür merkezi olması için e, semt dayanışması olduğunu öğrendim. Ve arkasından şenlik düzenlediklerini öğrendim. Ve bu dördüncü şenliğe ben denk geldim. Yani sürekli İstanbul'da olmadığım için dördüncü şenliğe denk geldim. İşte oradaki etkinlikleri, sergiye gezenleri, yine burada panolarını görüyoruz, ziyaretçiler. Evet. Bu bir günlük etkinlikleri belgeledim. Daha sonra işte bu Yedikule'li Gazhane'yi birleştirip bir sergi oluşturdum. Ve İstanbul'da bu iki gazhanenin dışında başka gazhaneler de var. İşte hava gazı ihtiyacını karşılıyormuş İstanbul'un. Ve bunların bir bölümünün kömürü de Zonguldak'tan gidiyor. Yapılar da zaten Zonguldak'taki endüstri binalarına benziyor. Yani o yönüyle beni Zonguldak'la da e, bütünleştirdi bu gazhane binaları. Ve burada güncelleşen bir e, alan var. O da Hasanpaşa Gazhanesi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi son düzenlemesini yaptı. Ve yakında herhalde önümüzdeki aylarda belki bu pandemi etkinlikleri, pandemi nedeniyle belki açılışı gecikecek. Burası bir kültür ve enerji alanı olarak açılacak. Ve bu e, alanın korunmasıyla ilgili yıllardır mücadele veren semt insanları, işte bu bilim insanları kendi çalışmalarının gözden kaçmaması için belediyeyle bir protokol imzaladılar. Bu çok yeni bir olay, yani son on beş gün bir olayı. Ve buradan bir alan ayrılacak. Yani bu Hasanpaşa'nın gazhanesinde, gazhanesinde ve yirmi yıla yakın bu semt dayanışmasının çalışmaları orada sergilenecek. Bu bir protokolle kesinleştirildi. Çünkü bu alanın korunması için mücadele veren insanlar biraz kenarda kaldık duygusu var. Onu da bir protokolle engellediler ve orada görünür duruma gelecekler.
Ve de bu örnek bir çalışma gerçekten. Kooperatif adı altında örgütlenmişler. Ve bir şenlikle buranın korunmasını sağlamışlar. Belki biz burada Lavar alanında bunu yapabilirdik. Orada da bir protesto eylemi yapmıştık.
Evet, evet, evet.
E, Lavar alanının korunması için. Orada da belki buna benzer bir şenlik yapsaydık zamanında belki daha başarılı olurduk veya yıkılmasını belki engelleyebilirdik.
Hı hı, evet.
Karadeniz türkücü. Ben onun konserine denk gelemedim. İsmi neydi?
Yok ya.
Aklımda değil. Şu proje bu işte. Şu anda bitti.
Hmm, vay be. Sen bunu daha önce yaptın mı zaten?
Bir kere açmıştım çok sık.
Bu çok
Yani sadece şey tarafı, Yedikule. Şu işte bak erken emekli psikiyatri.
Ha. Evet, evet.
O sırada dokuz, şey, telefonlar vardı, onlar yaygınlaşıyordu. dokuz yüz telefonlar.
Hmm. Dokuz yüz ha.
Ondan sonra onun dalga geçen böyle eleştiren bir şey.
Şunun şey dediğim böyle.
Kömürden düzenlemeler yapmışlar. İşte bu iş kazalarıyla ilgili herhalde öyle sargı beziyle sarılmış.
Hmm. Evet.
Orada Hasan Paşa'nın çevresinde çingeneler var.
Evet.
Onlar da olayın bir parçası.
Bir parçası tamam.
Yüzlerini falan dans ediyorlar.
Burada da etkinlik alanı falan herhalde.
Orada oradan teşekkür ediyorum. Şurada şey, büyük bir konser düzenleyen bir topluluk var.
Ha.
Bu da çocuklara cam işlemeyi öğreten bir usta gelmiş.
Evet. İşleme öğreteceği.
Burada başka türlü eğitim çalışıyor. Hep bunlar mahallenin çocukları.
Hı hı, yerleşim bölgesinde hepsi iç içe olunca.
Bu da herhalde şey, tünelin eski, tamamen tahtadan.
Ha, öyle mi? Aa, şu, eski.
En eski tünel diye geçiyor ya bu şey arasındaki, Beyoğlu'yla Karaköy arasında.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Zonguldak'la e, İstanbul köprü kuruyor. Gazhane şenlikleri. Çok iyi oldu. Denk geldi yani.
Burada işte o çelen insanların, burada konser var, basın açıklaması, e, basın top şeysi var, etkinlik var, buranın koruması.
Evet. Konser. Şey, etkinlik yapıyorlar herhalde. Oo, güzel.
Böyle uçuk kaçık sanatçılar şeyler, böyle yazı kurduğu bir şeyler yapmışlar. Burada toplama kampının şeylerini koymuşlar, sanki çalışma koşulu.